Merhaba sevgili anneler. Bugün size doğum sonrasında özellikle annelerin yaşadığı en büyük sorunlardan bir tanesi olan emzirme ve meme bakımı ile ilgili pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz 9 aylık stresli bir dönemden sonra anneler bebeklerini alıp evlerine döndükten sonra en sık yaşadıkları sorun bebeğimi nasıl doyuracağım? Emzirme ile ilgili sorunlar yaşıyorum, sütüm gelmiyor, sütüm yeterince nasıl gelecek, doğru davranış biçimi nasıl olmalı? Anne doğum sonrasında nasıl ki dikiş yerlerindeki, sezeryan yerlerindeki ya da doğum bölgesindeki dikişlerine nasıl bakım yapıyorsa aynı şekilde meme içinde ciddi bir bakım yapmak zorundadır. Çünkü emziren annelerde özellikle meme başında süt artıklarının birikmesinin oluşturduğu, çatlakların içerisine giren mikropların ortaya çıkardığı meme apsesi ve enfeksiyonlar sebebiyle birçok zaman emzirme sekteye uğramakta ve annede ciddi ağrılara sebebiyet vermektedir. Aynı şekilde yeterli emzirmeyi sağlayamadığınız takdirde süt kanallarının zamanında açılamaması sebebiyle içeride biriken sütün meme ve dokunun gerilmesine bağlı olarak ileri derecede ağrılı durumların ortaya çıktığını biliyoruz. Böyle durumlarda neler yapılması gerekiyor? Onları size bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Birincisi, enfeksiyonların engellenmesi için yapılması gereken en doğru hareket her emzirmeden sonra meme başının sabunlu ya da karbonatlı sularla silinmesi ve temizlenmesidir. Tabii ki bu karbonatlı ve sabunlu suyla sildikten sonra emzirmeye geçeceğiniz zaman bu üzerindeki artık kimyasalların mutlaka temizlenmesi lazım. Bebek bunların tadını sevmeyecektir. Emzirme bitirildikten sonra ise bir çatlak önleyici kremin sürülmesi meme dokusunun bütünlüğünün korunmasına vesile olur ve enfeksiyonları en aza indirir. Aynı şekilde meme dokusunun üzerinde bu krem kalıntılarının da mutlaka temizlenmesi gerekir. Çünkü bebek bunların tadını sevmez. Hatta biz şunu öneriyoruz. Emzirmeye başlamadan önce bir miktar süt salgısının parmak vasıtasıyla meme ucuna bulaştırılması, taze bir sütün kokusu bebek için cezbedici ve emmeye başlaması için bir uyarı ortaya çıkaracaktır. Mutlaka bunu yapmak gerekiyor.
İkinci bir husus, meme dokusu biliyorsunuz süt salgılamaya başlamasıyla birlikte hacmi neredeyse 2 katına çıkar. Yani normal bir kadının meme dokusu 1 birimse emzirmeye başladığında neredeyse 2-3 birime kadar büyük bir memeyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve annelerde bu ağırlığın oluşturduğu, mekanik etkinin oluşturduğu bir boyun ağrısı ve sırt ağrıları ortaya çıkmaktadır. Bunların da engellenmesi için mutlaka balenli bir sütyen, askılı bir sütyen kullanılması ama memeyi sıkıştırmayan, yeterince ebatları uygun bir sütyenin kullanılması şarttır. Anneler sıklıkla bizlere şu soruyu soruyor. Doktor bey, benim sütüm yeterince gelmiyor. Bunun sebebi nedir? Bunu şöyle özetleyebiliriz. Birinci sebep, annelerin çoğu zaman bebeklerinin aç kalacağı endişesiyle hemen mamalara, hazır mamalara başlamalarıdır. Bir bebek mamanın tadını alır almaz artık damak zevki ona göre şekillenmekte ve daha sonra verilen anne sütünü reddedebilmektedir. Ayrıca biberonla süt almak tabii çok kolaydır ve bebek çektiği anda sütü hemen ağzında hissedeceği için bu onu biraz da kolaya alıştırmaktır. Anne sütü için ise biraz uğraşmak gerekir. Hemen çeker çekmez ağzına süt gelmeyecektir. Bebek bazen birkaç saat, 3-5 saat aç kalacaktır. Hemen süt gelmeyecektir ama çeke çeke o meme tıkaçlarını, meme kanallarındaki tıkaçları açarak rahat bir süt akımını sağlayıncaya kadar gayret etmesi gerekecektir. Bir diğer süt salgılanmasının yetersiz olmasının sebebi de annelerimizin yeterince sıvı almamasıdır. Bunu nasıl aşacağız? Ortalama günde en az 3 litre, 3 ila 4 litre arasında sıvı alımı şarttır. Bunu su, komposto, süt, meyve suyu gibi sıvı gıdalar yanında bir de özellikle sebze çorbalarının alınması süt oluşumunu artıracaktır. Piyasada bu amaçla satılan bir sürü çaylar vesaireler olmasına rağmen benim tavsiyem sizlere bunlara itibar etmeden sadece sıvı alarak ve doğru emzirme tekniklerini kullanarak bebeğinizi doyurabileceğiniz ve yeterince sütünüzü artırabileceğinizdir. Doğru teknik dedik. Doğru teknik nedir? Onu da size özetlemek istiyorum. Bebeğin mutlaka 45 derece açıyla ve annenin oturur pozisyonunda, asla yatarken bebeğinizi emzirmeyin. Çünkü yatarken bebek baş aşağı vaziyette olacağı için emmesi son derece zordur.
Ayrıca bazı aspirasyon dediğimiz bebeğin akciğerlerine mama kaçması gibi riskler oluşturacaktır. Dolayısıyla annenin rahat bir koltuğa, emzirme koltuğuna ihtiyacı vardır. Herhangi bir koltukta da olabilir. Oturur pozisyonda bebeğini 45 derece memesine tutturduktan sonra özellikle meme başının tamamı ve meme başının çevresindeki siyah bölgenin, areola dediğimiz siyah bölgenin de tamamının bebeğin ağzında olacak şekilde olması lazımdır. Bebek ancak bu şekilde çektiği zaman kuvvetli bir vakum etkisi oluşturabilir ve meme kanallarını açarak süte ulaşabilir. Bunun dışında bir diğer hata da bebeklerimizi en son hangi memede bıraktıysak o memeden başlamak zorundayız. Örneğin sağ memeyi verdiniz, sol memeyi verdiniz ve sol memede bebek doydu. Diğer emzirme seansına geçtiğinizde mutlaka son bıraktığı memeden başlayacak. Neden böyle? Çünkü bebekler aç olarak emmeye başladığı için ilk emdikleri memeyi tam boşaltır ama ikinci emdikleri memeyi tam boşaltamazlar. Dolayısıyla eğer tekrar oradan başlamazsanız orada bir birikim söz konusu olabilir. Çoğu zaman da hani bir memenin sertleşmesi diğer memenin normal olmasının sebebi budur. Hangi memede kaldıysanız o memeden devam edeceksiniz. Bir diğer anne sütünün azalmasının sebeplerinden bir diğeri de strestir. Stres gerçekten annenin bebeğiyle olan iletişimini bozmakta ve süt salgılanmasının azalmasına sebebiyet vermektedir. Genellikle de bebeğin sağlığıyla ilgili endişeler veya kendi sağlığıyla ilgili endişeler, annenin yaşadığı çevrede huzursuz bir ortamın olması, soğuk bir ortamın olması, sağlıklı beslenmeden yoksun olması veya işte ailevi sebeplerle stres altında kalması gibi durumlar bebeğin süt salgılamasını azaltan sebeplerdendir. Çoğu zaman çevrede aile büyüklerinin yol göstericiliğine ihtiyaç olmakla birlikte birçok zamanda yanlış bilgiler, yanlış alışkanlıklar, çevreden bir takım yanlış bilgilerin gelmesi de annenin şaşkınlığını, annenin yetersizliğine vesile olmaktadır. Bu sebeple huzurlu bir ortam şarttır. Bazen de bebek ya da anne ile ilgili rahatsızlıklar da bebeğin ve annenin ayrı kalmasına vesile olabilir. Örneğin annenin sağlık durumuyla ilgili bir aciliyet varsa veya bebeğin küvezde kalmasını ve tedavi görmesini gerektiren bir durum varsa bunlar da Emzirmenin olmaması sebebiyle sütün süratle kaybolmasına vesile olur. Anne ve bebeğin ayrı kaldığı durumlarda yapılması gereken şey, onların kavuşacağı güne kadar emzirmenin sanki gerçekten devam ediyormuş gibi memenin boşaltılması, sağılması gerekmektedir. Bu sağma işlemi çoğu zaman piyasada bulunan birçok çeşitli vakum aletiyle yapılabilmektedir. Bunlarla yapılır. Eğer gerekiyorsa da süt steril olarak toplanmak suretiyle bebeğe getirilerek biberon ya da kaşıklarla verilebilir ve beslenme bu şekilde de devam edebilir. Bir ikincisi, sütü artırmak için yapılacak başka ne vardır evde diye sorarsanız, özellikle doğumdan 3 gün sonra, 2-3 gün sonra başlayan her iki memenin de gerçekten taş gibi kesildiği, hiç anne sütünün gelmediği durumlar vardır. Biz buna angorjman diyoruz, meme angorjmanı. Bu süt kanallarının açılamaması sebebiyle içeride sütün birikmesi, memede inanılmaz bir şekilde hacim büyümesi ve ağrıların ortaya çıkmasına vesile olur. Eğer bu memelerde bu içerisi boşaltılamazsa, bu kanallar açılıp süt salgılaması sağlanamazsa içerideki süt süratle enfeksiyonlara maruz kalacak ve ciddi meme apselerine, bunların cerrahi olarak açılmalarına kadar giden ciddi durumlar olacaktır. İlk başta genellikle kızarıklık ve ağrıyla kendisini gösterir. Bu aşamada soğuk kompresler ve bir takım antienflamatuar dediğimiz ilaçlarla, ateş düşürücüleriyle ve antibiyotiklerle bu durum gerilettirilebilir. Ancak esas tedavinin sıcak kompresler, sıcak duşlar olduğunu unutmamak lazım. Sıcak her zaman meme kanallarında genişlemeye ve süt salgısının artmasına vesile olur. Bunun için genellikle biz diyoruz ki lohusa anneler her gün bir sıcak ılık duş alsınlar. Hatta bununla yeterli olmadığı takdirde 3-4 saatte bir sıcak suyun içerisine havlu kompresi yaparak 10-15 dakika süreyle günde 5-6 seans bunu yaparak ve daha sonrasında da vakumla meme sütün, memeyi boşaltmaya çalışarak emzirmenin devamını sağlamak zorundayız. Sonuç olarak şunu söylemeliyiz. Emzirme gerçekten de zaman içerisinde öğrenilebilen, hem annenin hem de bebeğin zamanla öğrendiği ve birbirine alıştığı bir olgudur. Çoğu zaman annelerin 9 ay boyunca çekmediği sıkıntıları kendilerine yaşatırlar. Bunun için annelerin bu bilgilere daha doğum yapmadan önce hazırlıklı olmaları, doğumdan sonra en önemli konunun anne ve bebek beslenmesi olduğunu, sağlıklı bir süt salgılanması için dikkat edilmesi gereken hususların neler olduğunu mutlaka önceden gerek doktorlarıyla gerek kendileri de birebir araştırarak öğrenmeleri gerekmektedir. Bizler bu konudaki tüm sorularınızı cevaplamak için hazırız. Hepinize sağlıklı günler, iyi emzirmeler, güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.